Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün menekşe ve aşk merdiveni çiçeği ile ilgili birazcık sohbet edelim istedim. Şöyle menekşe çiçeğimin son hali arkadaşlar. Bu bir ara yaprakları tamamen bu alt kısımlarından başlayarak solgunlaşma sonrasında dökülmeye başladı. Ama verdiğim bir vitamin ile yeniden kendini toparladı arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben menekşe çiçeklerimi sadece bir yaprak ile çoğaltımını yapıyorum. Herhangi bir yaprağından şöyle köküne doğru kopartıp 2-3 gün suyun içerisinde köklendirme yaparaktan saksıya hazırladığım doğal gübreli toprağım ile ekiyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Öncelikle menekşe çiçekleri evin içerisinde böyle masamın üzerinde duruyor. Işık mutlaka alması gerek. Güneş ışığı, gün ışığı ama evin içerisinden, yani bir pencere kenarı olabilir. Işık almasını sağlayınız. Ayrıca çok fazla suyu sevmezler. Haftada bir kere su vermemiz yeterlidir. Menekşe çoğaltımını Ekim ayındayız. Bu ayda da yapabilirsiniz. Dediğim gibi her çiçek videomda bunu söylüyorum. Doğal gübreli toprak ile ekiniz tüm çiçeklerinizi. Menekşeyi de aynı şekilde yaprağından kopartıp 1-2 gün suyun içerisinde zaten hemen küçük küçük kökler salmaya başlıyor. Sonrasında toprağın içerisine o kök salmış yaprağı ekin arkadaşlar. Yine ışık alan cam kenarına koyunuz. Zaten zamanla bu şekilde kocaman olacaktır. Sonrasında çiçek açmaya başlayacak. Vitamine gelince dediğim gibi bu çiçeğimin solduktan sonra yapraklarını tamamen artık sadece şurada bir iki dal kalmıştı, yaprak kalmıştı. Bunu kahve telvesi verdim arkadaşlar. Bilmiyorum hiç çiçeklerinize veriyor musunuz? Normal kahvemi içiyorum. Dibinde kalan telveyi fincanımdan bir suyun içerisinde birazcık telveyi eritiyorum. Sonrasında saksımın içerisine ayda bir kez, çiçeğimin gidişatına göre 15 günde bir kez kahve telvesi veriyorum. Kahve telvesi benim menekşe çiçeğimi canlandırdı arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Sizlere de naçizane tavsiye ederim. Gönül rahatlığı ile kahve telvesini tüm çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Aynı şekilde çayda. Çayın çöpü, çayın posası, çayın demi. Bunlar kahve ile